Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, ben geldim. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bu akşam eril dişil yapalım diye düşündüm. Hadi bakalım. Bir takıldım böyle. <laughs> Nedense. Peki, sol tarafıma neden takıldım bilmiyorum. Sanırım tam karar da veremedim kartlara. Neyse, sol tarafıma eril enerjiyi açalım. Duygular, düşünceler, beklentiler, bilinçaltı korkuları, eril enerjinin gündemi ve olası eylemleri, dişil enerjinin duyguları, düşünceleri, beklentileri, bilinçaltı korkuları, gündemi ve eylemleri. Bir dakika, daha ortak da alacağız. Şu anki durumları, aralarındaki gelişmeler ve yakın gelecek kartı. Evet. Tabii buna küs ya da ayrı olanlar demiyorum. Nasıl isterseniz. Belki yeni başlayanları bile uyabilir. O yüzden size kalmış. Görünüyor mu? Evet. Ek kartlarımızı alalım. Ay, şunu şuraya alasım geldi. Şunu da şuraya nedense. Evet, bakalım. Evet, şu an ilişki ne durumdaymış? Önce ona bir bakalım. Altıncı çakra ve barış çıktı. Aa, süper çıktı ya. Sanırım bu çiftler artık ne tür bir ilişki yaşıyorsanız, ister evli olun, ister evli olun, evsiz olun, <laughs> fark etmez. Küs ayrı ya da yeni başlamış olun, fark etmez.
Yeni başlayanlar da limoni olabilir tabii ki bu arada aranızda. Uyum yeteneği, çünkü iki tarafında barışmak istediği söz konusu. Bakın, bireyde veya toplumda yenilenen eylemden önce değerlendirmeye olanak sağlayan uyumlu bir durum. Yani eylemden önce değerlendirme yapılıyormuş şu an barışmak için. Fikirler zamanla elde edilir. Uyarılmayı bekleyen kişi. Şimdi e, verdiği tavsiye şu. Bu çiftler barışmak istiyorlar arkadaşlar. E, fikir edinmeye çalışıyorlar. Kart da diyor ki önce barışın, fikir alışverişini sonra yaparsınız. Fikirleri zamanla elde edersiniz ne bilmek istiyorsanız. Anladınız değil mi? Uyum yeteneği, hayırsever, öğretmen, gerçekçi, titizlik, uyumlanma, fikirler düşünmeyi teşvik eder. Yani şimdi demek istediği şu. Siz hani barışın, hayırsever ve öğretmen ve gerçekçi ve titizlik ve uyumlanma dediğine göre de şunu söylüyor. Burada birbirlerine belki bazı konularda destek olmaları gerekiyor. Yani bir iyilik yapmak gerekiyor burada. Öğretmen derken bilgi anlamında bir iyilik. Yani nasıl anlatılır bu? Ee, bir taraf diğer taraftan, hangisi bilmiyorum. Bir, bir taraf diğer taraftan sanki böyle bir şeyler öğrenmek ama gerçekçi bir şeyler öğrenmek ee, ve bunu da böyle iyilik, bir lütuf olarak sanki gerçekleştirmek gibi bir şey. Ama nasıl yapılacağı bir türlü bilinmiyor arkadaşlar. Biraz böyle hmm, sanki hissiyat çalıştırılmıyor, sanki duygulara dökülmüyor, sanki mantık tam yerinde kullanılamıyor. Yani bu barışın nasıl uygulanabileceğini e, boş bir vakit geçiyor gibi anladım. Çünkü iki tarafın da ortada çıktı. Barış isteyip de birinin diğerine el uzatması gerekiyor ama bu nasıl yapılacak? Tabii bunu bilemiyoruz. Peki eril enerjiye bakalım. Aile dedi, düşmanlık dedi, takdir dedi şimdi. Aile. Demek ki bu ilişkide e, amaç sevgi, örnek liderlik, tarafsızlık, sorumluluk, anne baba. Yabancıyı karşılamaya hazır olmak. Yani demek ki belki de e, bir yabancılaştılar bunlar ya da bir ailelerdi zaten bir araya gelmek istiyorlar da yabancılaştılar. Ya da bir aile engeli vardı ve belki de hala var. E, yani belki birinin, birinin tarafı yabancı birini istemiyor mesela. O da olabilir. Hani sorumluluk, anne baba, yabancıyı karşılamaya hazır ol. Ailevi meselelerle alakalı bir düşmanlık verdi. Bu da takdir kartı çıktı. Şimdi takdir kartını niye verdi burada?
Yani sanırım birinden biri, birinden biri böyle bir sadakat içerisinde diğerini bekliyor olabilir. Aile engeli aşılmamış. Eril enerji de öyle çıktı. Aile, düşmanlık ama takdir. Onu göreceğiz bakayım, anlayacağız ne demek istiyor. Şimdi dişil enerjinin tarafında da burada hayırsever ve öğretmen çıkmıştı. Dişil enerjinin tarafında alçak gönüllülük çıktı. Çok alçak gönüllü bir e, dişil enerji var ve aşk dolu bir dişil enerji var. Yin yang, yin yang enerjiyle de çıktı. Yani eril dişil denge uyumu. Gerçekten e, dişil enerji barışmak istiyor ve aşık olarak çıktı. Öz savunma, hassasiyet, e, sarı şebboy. Sarı şebboy zaten utangaçlık anlamındadır. Ego şişkinliği, etki, görev, insanlık sevgisi. Hmm. Burada çok güzel. Yani aşık, alçak gönüllü ve diğer yarısıyla kavuşmak isteyen bir dişil enerji verdi. Bunun yani başka türlü anlatmaz. Açık ve net verdi kendini. Bakın aşırılıklar arasında uygun dengeyi gösteren davranış özelliği diyor. Yani eğer eril enerji bir takım aşırılıklar yaptıysa dişil enerji onu alçak gönüllülükle karşılıyor. Olası aşırılıklar hayatın ritminde yaşanır. Bu aura kapısıdır. Şöyle bir şey. Olası aşırılıklar hayatın ritminde yaşanır derken şimdi bakın şu anki aklımız bir sene önceki aklımıza uymuyor, değil mi? Ee, belki şu anki alışkanlıklarımız bir iki sene önceki alışkanlıklarımız uymuyor. Yani geçmişteki durum, konum, ortam, zeka, hissiyat, duygu, e, hayat dersi, e, hayat dersi, bilgelik artık e, yani o zamanla şu zaman arasında çok fark olabilir. O zaman o zaman o şekilde işliyormuş. O zaman belki bazı şeyler yapmaya gerek varmış ve o yapılmış. Yani değil mi? İşte dün atıyorum, dün ya da bir ay önce canınız atıyorum şu an ıspanak istedi, ıspanak yediniz ama bugün canınız ıspanak istemiyor, sevmiyorsunuz, istemiyorsunuz gibi bir şey. Çok saçma bir örnek oldu. Nereden geldi yaz günü ıspanak aklıma <laughs> bilmiyorum. Ama böyle. Böyle yani. Anlatmak istediği bu. Peki. Aa, eril enerji de zeytin dalı çıktı. Ay aşk çıktı. Aşk aşk. Süper ya eril enerjilerin. Aa, bakar mısınız? Bir yin yang, yani eril dişil burada çıktı. Şey, bir yin yang da burada çıktı. Aa, ay bu, bu bunlar çok aşık ya. Bunlar çok aşık. Gerçekten.
İnşallah hayırlısıyla kavuşsunlar. Fakat birbirlerinden çok da haberleri yok gibi. Aa, bu kadar mı manidar çıkar? Aa, bakar mısınız? Şimdi bu oldu mu yani? Bu oldu mu son kart? Hmm, neyse, şunu ek yedek olarak aldık. Şimdi arkadaşlar, sanırım buraya kadar anladınız. Ee, şimdi eril enerji bir, bir şeyleri çok merak ediyor ve dişil enerjiden haberler almaya çalışıyor bakın. Çok merak ettiği, aklında takılı kalan bazı meseleler varmış. Eril enerjinin onları öğrenmek istiyormuş. Hatta öğrenmek için bir de çabaya girmiş. Ee, yani gün boyunca muhtemelen birkaç kez aklına bu takılıyor eril enerjinin. Hani iletişimsizse şey olabilir, ne bileyim, aradan bir zaman geçtiyse ne yapıyor, ne ediyor, acaba nasıl, ya da dönsem kabul eder mi, ya da dönmeli miyim, ya da aile meselesi ya da aileyseniz onlarla alakalı hani merak ettiği bir şeyler var. Şimdi burada da gerçekten bir buluşmak, görüşmek, bir araya gelmek istediği söz konusu, ilişkiyi şifalandırmak için. İyileşme döneminin başlaması için. Bakın çok olumlu çıktı. Burada da eril enerji e, dişile bir zeytin dalı. Ay ne kadar yalın bir anlatım oldu. Bu kartlar da çok yalın verdi gerçekten. Şükürler olsun. Zeytin dalı uzatmak istiyor ve eril enerjinin uğraşı, savaşı bunun için. Haberler almaya çalışıyor, buluşmak istiyor, ilişkiyi şifalandırmak için bir zeytin dalı uzatmak istiyor ve bunun için adeta kendi içinde savaş veriyor diyor eril enerji. Tabii dişiller bunun farkında olmayabilir. Aşık bir erilimiz çıktı ve bu eski birisi. Eski birisi yani tutkuları kabarmış, ne bileyim böyle bir artık hani eskiden bu ilişkiyi hiç saymıyorduysa, dişili saymıyorduysa şimdi böyle bir saygı moduna falan geçmiş, istekli, güçlü, güçlü duyguları var. Eril enerjinin aşk konusunda gerçekten bayağı güçlü duyguları var. Ancak burada şimdi bir fazla yük gibi bir durum. Öyle bir şey ki bu eril enerji bu dişil enerjiden bağını kopartamıyor. Ne kadar uzak kalmak istese de, ne kadar ayrılmak istese de dönüp dolaşıp muhtemelen kendini bu aşkın içerisinde ve barışmak isteğiyle buluyor. Ancak burada bir bağlılık durumu var. Şimdi eril enerjide de aile çıktığına göre, düşmanlık falan çıktığına göre hani burada birisinden birisinin de aile sorunu olabilir. Ne bileyim, dişil enerjinin bir ailesi vardır, eril enerjinin bir ailesi vardır ya da ikisi aileydi, birinden biri bir ilişki kurmuş olabilir. Ne tür bir ilişki yaşıyorsanız Yani hem eril enerji dişil enerjiden kendini alıkoyamıyor, hem onu aşırı şekilde istiyor. Hani geri tutmak istese de bir türlü tutamıyor. Bu da ona yük yapıyor. Barışamamak da yük yapıyor. Bir de muhtemelen e, bende çıkan eril enerji ya da büyük muhtemel eril enerjinin başka bir birlikteliği de olma ihtimali var. Yani sanırım anlatabildim. Ee, tabii bu dişil enerjide olup eril enerjiye de yansımış olabilir. Artık nasıl isterseniz o şekilde alın. Çünkü çiftler arasında kartlar yer değiştirir. Şimdi eril enerji gece gündüz. Yani bakın ne güzel yazmış. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenme, dengeye gelme. Eril ve dişil denge uyumu. Burada ne çıktı? Hmm. Eril dişil denge uyumu bu. Burada da çıkmıştı aynısı. Çok güzel. Ancak ancak burada şimdi bir sıkıntı var. Şimdi şurada da bir yılan çıktı. Şurada da bir yılan çıktı. Şimdi eril enerjinin bir savaşı var. Bakın güneşle ay arasında. Yani hem olumlu düşünüyor hem olumsuz düşünüyor. Yani aydınlık ferahlık düşünürken bir taraftan da hani karanlığı altı, arkasına almak isterken sanki görünen bir şeyler göründüğü gibi değil. Eril enerji biraz böyle bir konuyla alakalı sıkıntı içerisinde. Ben sanki eril enerjiyi de bir yalnız gibi de algıladım. Kalabalıkta bile yalnız. Eril enerji böyle bazıları bakın parklara gidiyor, kafelere gidiyor, işte o sinemaya gidiyor, açık alana gidiyor, belki plaja gidiyor, belki arkadaşlarıyla buluşuyor, görüşüyor. Hani iyi gelir, iyi gelir umuduyla. Fakat yine de dişil enerjisi aklında, yine de dişil enerjisi aklında. Onu söyleyeyim. Burada e, eril enerjiye biraz sağlık sorunu verdi. Şöyle psikolojiyle alakalı. Ya psikolojik sorunu var eril enerjinin, biraz psikolojik psikiyatrik destek görmesi lazım. Ya dişil enerji, bakın birkaç şey sayacağım, hangisi ise onu alın. Ya eril enerjinin psikolojisi bozuk, biraz destek alıyor ya da alması lazım. Ya kendi hayatında ailede çıktığına göre dişile yansıttığı yansıttığı gibi değil, aslında çok farklı ama dişil bunu bilmiyor. Ya dişil enerjinin eril enerjiye yansıttığı çok farklı ama eril enerji, ben galiba o şekilde algıladım, sanki dişil enerjinin yansıttığı eril enerjiye yansıttığı çok farklı. Çünkü burada eril enerjinin merak ettiği konular var. Haber almak istiyor, öğrenmek istiyor. Çabaya girmiş bunun için. Tamam mı? Hem kendi durumunu ve ilişkiyi şifalandırmak için hem de dişil enerji eril enerjiye yanlış bir şey yansıtmış. Onun merakı içerisinde bu eril enerji. Ee, ve gerçekten psikolojik sorunu da var. Bir de Çocuk mevzusu. Şimdi burada dişil enerjide iki kez çocuk verdi. Tamam mı? Bakın varsa küçük çocuğu pedagog yardımı öneriyor burada. İşte çocukların psikolojisi bozulmasın, gel işte barışalım. Küçükse çocuklar. Ya da birinden biri çocuk yapmak istedi, diğeri istemedi. Psikolojik olarak ona çok uygun değil. Yani şu an ben çocuk yapmak istemiyorum demiş olabilir. Çocuk konusunda anlaşamamış olunabilir. Ee, yani sanki burada öyle de bir durum var. Bu da onların ilişkilerini etkileyen bir durum. Yani görünen göründüğü gibi değil durum var burada. Neymiş ki o? İncelik, zarafet, ruhu başkalarıyla paylaşmak, olgunluk, doğruluk, hassaslık, büyücülük, cazibe okulu, ikinci sınıf bilet. Burada bir sıkıntı var ya. Sıradan ve önemsiz durumların ele alınmasında en uygun davranış özelliği diyor incelik ve zarafet. Duygusal ruh başkalarının mutasyona ne kadar açık olup olmadığını belirler. Bakın olgunluk, doğruculuk, hassasiyet, büyücülük, cazibe okulu, ikinci sınıf bilet, açıklık, ruhu başkalarıyla paylaşmak. Yani eril enerjide yani böyle bir durum var. O yüzden psikolojisi bozulmuş. Yani bir takım negatif enerjiler olabilir. Psikolojisi bozulmuş olabilir. Ya da işte çiftler arasında vardır. Çocukları psikolojisini etkiliyor olabilir gibi gibi durumlar. Yani burada bir bağlılık, yük. Eril enerjinin omzunda ciddi bir yük var. O yükün tek başına sanki taşıyor, başkalarıyla paylaşamıyor. Benim anladığım kadarıyla ya dişil enerjiyle paylaşmak istiyor ya bir eril enerjiden yardım destek almaya çalışıyor. Bakın ya dişil enerjiyle paylaşmak istiyor, şifalandıralım durumlarımızı diye. Çünkü blokaj var. Ya da bir erkek bir erkekten yardım destek alıyor şifalandırmak için. Onu çok karıştırmak istemiyorum. Nasıl yani? Yine de yok, vermeyecek. Bazı şeyleri biz de öğrenemiyoruz arkadaşlar. Dişil enerjide gördüğünüz gibi zaten romantizm ve aşk çıktı. Gerçekten burada da aşk çıktı. Hani aşık bu çiftler ve dişil enerji işte engeller varsa açmak istiyor ya da eril enerji engel koyduysa açmasını istiyor. Çoluk çocuk mevzusu varsa gelecekte işte geçmişte sıkıntılı geçti, gelecekte aydınlık olsun çocuğun, çocukların hayatı diyor olabilir. Çocukların geleceğini düşünen bir dişil enerji çıktı.
Ya da belki partnerinizin çocuğu vardır, onu düşünüyorsunuz. Ya da ortak çocuğunuz vardır ya da dişil enerjilerin çocuğu vardır, bilemiyorum. Mutluluğun peşinden koşmak isteyen, çeşitli hayaller kuran, bazıları yurt dışında, ülke farkı var. Bazıları ticari anlamda böyle sanki çocukları rahat etsin diye sıkıntıları aşmak isteyen de işte atıyorum yurt dışına yerleşelim, çocuğum rahat etsin ya da çocuğum yurt dışında ben yanına gidiyorum ya da yurt dışı ile alakalı bir çoluk çocuk mevzusu, bilmiyorum. Öyle bir durum var. Dişil enerjinin bilinç altında çok fazla korkuları, kaygıları, endişeleri var. Çünkü çok fazla belirsizlik içerisinde. Burada kuşun ağzında yüzük var gördüğünüz gibi. Ee, ya evli bu çiftler ya evlenme yoluyla başladılar, bozuldu, tekrar olur mu olmaz mı şüphesindeler, bilemiyorum. Ya belki çocukları çocuklar karşı geliyor ya ayrılmalarına ya barışmalarına. Bilmiyorum artık ne yaşıyorsanız. Burada da yine çocuk çıktı ve tapınak çıktı. Şimdi çocuklarla alakalı hep sıkıntı verdi ya. Dişil enerjide bir sıkıntı verdi. Dua isteniyor arkadaşlar. Biraz böyle arınma, şifalanma. Hem eril enerjinin şifalanması gerekiyor, hem dişil enerjinin ve varsa çocuklar onların şifalanmaları gerekiyor. Çünkü bu iki çift de gerçekten kadersel olarak birbirlerine kavuşmaları gereken bir çift. Fakat karmaşa içerisindeler. Karmaşada kaybolmuşlar. Bir yol bulamıyorlar. Bir çıkış yolu ikisi de bulamıyorlar. Ee, bir çıkış yolu bulsalar, yani bu blokajlardan bir arınsalar zaten hani küllerinden yeniden doğacaklar. Kozalarından çıkmış gibi olacaklar. Ee, adeta bahar gelmiş gibi. Çünkü bir karma söz konusu. Yalnız bu karmada bu karmada dedikodu da var. Yani onu da söyleyeyim. Hani boş boş konuşmuş bazıları. Konuşarak da karma yaratmışlar. Yanlış bilgi. Mesela yanlış bilgi ya da iftira ya da ıı, yeni başlangıç için dedikodu, iftira, bilemiyorum. Bir şekilde bir karma yaratılmış. Şimdi tutku, cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak ve güçlü istek, aşkı, tutku, şehvet ve ihtirasla yaşamak derken bu da mumya verdi. Yani mumya bu, bu hastalıklı bir durum. Nasıl hastalıklı bir durum? Yani burada bir blokaj var, bir sıkıntı var. Tamam mı? Hani çok güzel, çok mutlu olunacakken, bunun için çabalarlarken eril enerjinin aklına takılı şeyleri öğrenmesi, dişil enerjinin de acaba olur mu olmaz mı diye düşüncesi bunları böyle karmaşa içerisinde bırakmış. Bu çiftler rahatsızlar da, yani karmalar hep karışmış, rahatsızlar da. Hayatlarında birileri var mı? Yani çıkmadı birileri.
İşte son kart bunu çektim. Meryem Ana ve Güneş olarak verdi. Develerde olduğuna göre şimdi burada dişil enerjiye iş düşüyor arkadaşlar. Dişil enerjinin e, çok sabretmiş. Maalesef dişil enerji daha da sabredi, sabretmesi gerekiyormuş. Yani burada daha çok dişil enerjiye şey verdi. Hani umutsuz ya şu an, nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı? Ee, yani sabret, ödülünü alacaksın diyor. Güneş doğacak diyor. Hani dişil enerji sabırla sab, sabrı ödüllendirilecek daha doğrusu. Tabii ki bu eril enerjinin de çok işine yarayacak. Çünkü istekleri, niyetleri ortak. Aa, tamam. Güzel çıktı fakat ya ama olmaz ki ya. Olmaz ki ya. Bakın kaçıncı kez çıktı. Ne olur. Yani ben kaç günde bir video çekiyorum. Neredeydi o kart? Bir dakika, ben onu bir yere koydum da. Bakın burada büyücülük yazıyordu eril enerjinin tarafında. Burada çıkan karta bakın. Sihirbaz ve ayna. Yani burada çıkan karta bakın. Kelepçe. Ya ay kötü niyetli insanlardan Rabbim korusun. Gerçekten. Yazık. Yazık yani, Rabbim korusun. İşte sabırda çok kalmışlar. Bazı rahatsızlıklar çekmiş olabilirler. Hiç tutku yaşayamamışlar. Hiç böyle hafif hissedememişler. Karmalar hiç peşlerini bırakmamış. Ha, dişil enerjinin son kartını unuttum. Dişil enerji böyle sanki boynu bükük. İki karar aşamasında, yani beklesem mi beklemesem mi, gitsem mi gitmesem mi? Biraz hevesi, yani biraz değil bayağı hevesi kursağında kalmış. Ben nasıl olsa kaybettim. Bakın anlaşmazlık, fikir ayrılıkları, tartışma, çekişme, uyumsuzluk, çevredeki olumsuz enerjiler. Yani dişil enerji de istemiyor sanki aşık, sanki böyle işte evliliğine dönmek ya da evlenmek istiyor ama e, iki, ikili yani. Hani bir tarafı olsun diyor, bir tarafı nasıl olsa ben kaybettim olmasın diyor. Anladınız mı? Öyle bir durum. Yine de dişil enerjiye fedakarlık düşüyor burada. Yapacak bir şey yok ya da sabır düşüyor bir şekilde. E, aydınlık, ferah olacak ama şurada sıkıntı maalesef. Ya, şimdi olumsuz enerjiler varmış. Bakın, hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak, arınmak. Karmayı yaratanlardan. Yani karmayı kimler yaratıyor?
Karmayı yaratanlardan. Tamam mı? Kurtulunması lazım. Şimdi aile düşmanlık verdi. Artık hangisinin aile tarafında düşmanlık varsa bilemiyorum. Ee, konuşamıyorlar da galiba, birbirlerine de açık açık anlatamıyorlar ama tam ortada bu ilişkiyi özellikle okuyup üfürerek bazılarınınkini hatta bitirmişler. Onları elemedikçe de toparlanamıyorlar. Bu da psikolojik sorunlara, bedensel sağlık sorunlarına e, sebebiyet veriyor. Şimdi şurada bir şey diyecektim de neyse demeyeyim ya. Kolektif çünkü. Yani eylem. Eylem. Yani düşünmekle olmuyor. Hatta bir kart çıkıyor ya bazen. Ee, neydi toparlayamadım şu anda. Düşünerek bir düşünerek bir çözüm bulmayı bulmakla hani geçirilmez zaman, öyle bir, bir kart vardı, toparlayamadım. Gerçekten yeterince düşünülmüş bu ilişki üzerinde ve artık hareket, eylem gerekiyor arkadaşlar. Eylemle ancak toparlanacak durumlar var. Burada da dediğim gibi dişil enerjinin şefkatinden dolayı olacaksa olacak, çabasından, yani sanki kadın tarafın çabasıyla olacaksa olacak gibi bir durum. Yani dişil enerjilerin sevinmesi lazım çünkü güzel bir gelişme olacak gibi. Aa, inanmıyorum, bakar mısınız? Sabır kartı. Ben iki saattir ne anlatıyorum? Dişil enerjiler çok sabretmişler e, ama sabır ödüllendirilecek. Maddi, e, bakın iş hayatıyla alakalı da sabrettiyseniz o da ödüllendirilebilir. Böyle ülke, ülkeler arası bir şeyle e, sabrettiyseniz o da düzelebilir. Onun haricinde aşkla da alakalı, yani hangi konuda sabrettiyseniz onun düzelmesi söz konusu. İnşallah hayırlısıyla. Arkadaşlar. Bir kart çektim şuradan, küçüğün ağır basması dedi. Küçüğün ağır basması derken aynı şeyi anlatıyor. Aranızda işte çocuklarınız varsa onların hatırı için barışabilirsiniz. Ama zaten aşk da var. Yani sadece onların hatırı için olmayacak. Ya da bir taraftan bir taraf çocuk yapmak istiyor, diğeri istemiyor olabilir. Bu konuda da orta yolu bulup dengeye gelmeniz lazım. Ya da bir taraftan bir tarafın çocukları var. Hmm, ha, Ne diyecektim ya, unuttum. O da olabilir. Yani bilemiyorum artık nasıl olacaksa. İşte sorun bu. Zaten sorun bu. Keşfetmişler, ne istediklerini anlamışlar. İkisi de birbirlerini istiyorlar ancak konuşamıyorlar. Boğaz çakrası tıkalı. Konuşamıyorlar. Hani iletişim şart. İletişim şart. Arkadaşlar. Bakar mısınız? Etraftaki olumsuz enerjileri arıtmak, ondan sonra aniden gelen bir haber, iletişim, ondan sonra ferahlık diyor. Hadi bakalım hayırlısı. İnşallah çok sabredenler muradına erer. Allah hayırlısını nasip etsin. Evet arkadaşlar, bu akşamki açılımımızda az ve öz oldu. Çok yalın oldu. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.